Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir kahve falı videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, din, kim dinliyorsa niyetime dahil olabilir. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim ve fincanımızdan yola çıkarak sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde e, yorumlar yapacağım. Kim beni niyetine dahil ederse arkadaşlar, aklınızdan geçirdiğiniz iş, aşk, sağlık, para ne geçiriyorsanız umarım güzel enerjilerinizle enerjim tutar. Hadi bakalım sonuna kadar izlemeye devam edin. Aramızda yeni katılan izleyenlerimiz de var. Ee, güzel mesajlarınız için de ayrıca teşekkürlerimi, güzel beğenileriniz için ayrıca teşekkürlerimi ve teşekkür olarak bana hediye <laughs> gönderen izleyenlerime de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Kesenize bereket arkadaşlar. Ee, buradan da onları ihmal etmeyelim. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Şöyle ben de bir ekran görüntüsü alayım lütfen. Tamamdır. Bir tane daha alayım hatta. Şöyle bir ekran görüntüsü daha aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şekillerden yorumlar yapacağım. Kahve falı bakımlarımızı bilen izleyenlerim de olabilir. Ee, bilmeyen izleyenlerimiz de olabilir. Şöyle bir net bakın arkadaşlar. Buradaki şekillerle sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde aktaracağım. Hatta böyle şöyle bir gidelim. Sırayla gidelim olur mu? Sırayla gidelim ve hep beraber bakalım. Şimdi temiz bir kalabalığınız olmuş arkadaşlar. Ama temiz bu haber, e, haber temiz kalabalığınız bir haber doğrultusunda böyle olmuş. Bir davetiniz olabilir. Bir yere bir davet, bir icabet gerekmiştir. Bununla bağlantılı gitmişsiniz arkadaşlar. Çok böyle kendi kendinize konuşuyorsunuz bu aralar. Ee, özellikle böyle konuşmalarınızda e, ardı arkası kesilmeyen sorularınız da var. Bu sorularınıza bir cevap arayış içerisindesiniz. Fakat bu arayışlarınızın içerisinde e, bir kaygı, endişe e, hakim. Bakın şurada fareyi görüyorsunuz. Bakın bir tane daha fare var. Hayatınızda böyle özellikle iki üç kişinin oluşturduğu bir grup var. Bu grup doğrultusunda sizi böyle dibe çeken, enerjinizi bitiren e, bir e, kesim olmuş arkadaşlar. E, çok böyle yani e, yeraltı olduğu için fare, bazı şeylerin çalması, götürmesi, zaman kaybı, e, fareyi de bilirsiniz arkadaşlar, e, genelde böyle e, çok böyle sevimli ve sevecen bir hayvan olmadığı için e, yani bir yılanla eşdeğerde tutabilirsiniz, bir akreple eşdeğerde tutabilirsiniz. Ama fareyi genelde Yorumlarken bir şeylerin kaybı, çok sevdiğiniz bir yakınınızı kaybedebilirsiniz. E, konu olur, komşu olur, bunun bu vefatı sizi üzmüş olabilir arkadaşlar. Bunun da doğrultusunda çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın sizden uzaklaşması olabilir. Komşunuzun sizden uzaklaşması olabilir. Tayini çıkmıştır ya da e, ikametgah değişikliğine gitmiştir, ev almıştır, evini değiştirmek zorunda kalmıştır. Böyle bu kişiden uzaklaşmak zorunda da kalmışsınızdır. E, gibi gibi arkadaşlar. Çalınan eşya olabilir, çalınan zaman, çalınan duygu, e, düşünce, zaman kaybı e, olarak e, yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ama hayatınızı böyle irdeleyen, e, negatife çeviren üç kişi net bir şekilde gözüküyor. Birinin kalça kesimi çok fazla belirgin, e, böyle orta yaşlarda, hani e, nasıl derler, böyle abla gibi, anne karakteri gibi e, yaşını başını almış. E, aslında yeri geldiğinde çok böyle e, bir anda tavrını alıp e, asan kesen bir karakter olarak da duruyor. Bakın karşısına almış e, bir e, veryansın, bakın içi dolmuş, aslında karşı tarafta durmuş ama karşı tarafta ona karşı biraz böyle boynunu bükmüş. Hafif böyle kamburumsu bir kişi ama fiziken böyle hani e, göbek olmayan, kalça olmayan, düz vücutlu biri olarak gözüküyor burada. Bakın bu da yılanınız arkadaşlar. E, bu kişiyle bağlantılı. Bu kişinin e, evladı olabilir. E, bu kişinin, e, bu orta yaşlardaki kişinin ya da bu kişinin gelinidir, damadıdır. Bu kişiye çok yakın. Bakın bu kişinin ayaklarının dibinde olarak gözüküyor. Yalaka biri. Yani e, çok böyle siz değerli izleyenlerim e, pohpohluyor bu kişiyi. Ben senin arkandayım diyor. Gerçekten de arkasında arkadaşlar ve bakın ne kadar uzamış. Yani el ayağı yüzü, e, dili uzun birisi. Yani e, konuşmasının ayarı yok, dilinin ayarı yok, elinin ayarı yok. E, hiç ölçülü e, bir karakter değil bu kişi. E, yani nerede ne yapılması gerektiğini kesinlikle bilmiyor. E, yeri geliyor kalbi kırıyor, yeri geliyor ağlatıyor, yeri geliyor da böyle gereksiz konuşmalarıyla insanı böyle bir darlıyor. <clears throat> Bu karakterden de artık böyle bir gına gelmiş size arkadaşlar. Özellikle bakın şurada bir kalp var. Kalbin etrafı böyle bir sıkıntılı. Bakın burada da bir kuşumuz var. E, yalnız burada da bir e, evladından ayrılma gibi bir durum olabilir. E, evladından uzak tutma gibi bir durum olabilir. Ya da gözü gibi baktığı sevdiği kadın, sevdiği erkekten ayrı da kalmış olabilir. Ama bakın bu üç kişiyle bağlantılı bir e, ilişki bitimi, e, huzursuzluk, sıkıntı. Eğer evliyseniz hanede böyle sıkıntılı bir süreç. E, sanki böyle e, adam almış başını gitmiş, evladıyla kadını bırakmış ya da kadın almış başını gitmiş, e, evladıyla adamı bırakmış gibi bir e, mevzuyla e, çalkalanıyor. Hatta aslında böyle etraf, konu, komşu herkes E, bu durumdan muzdarip ama bunlar e, biraz böyle sessizlesi, dinginlesi, e, araya böyle e, sıkıntılı süreç sokmasa buradaki yuva e, bu kadar sıkıntılı olarak e, gözükmeyecek arkadaşlar. Aklınızda bir niyetiniz, dileğiniz var. E, gelmeyle bağlantılı olabilir. E, konuşmayla bağlantılı olabilir siz değerli izleyenlerim. Yani e, bir küslük olabilir. Bakın şurada bir süpürge var. Süpürgesine binip gitmiş. E, burada sanki böyle bir büyüyle e, hani süpürgeyle bağlantılı kurulunca büyüyle uzaklaştırılmış bir tane erkek var arkadaşlar. Bakın bu bir bayan, saçlarını görüyorsunuz. Kalemimiz var mı yakınlarda? Elimle gösteriyorum. Çok özür diliyorum. Hani biraz kaba bir e, sunum gibi oluyor ama e, şu an burada e, kalemi bulamadım. Bir saniye arkadaşlar, kalemimizi getirelim. Evet, kalemi temin ettik. Şimdi bakın arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Bakın süpürge demiştik. Süpürgeye binen biri var. Burada bayan var. Giden bir erkek olarak gözüküyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir büyü aracılığıyla. Bakın süpürgeye binen de bir bayan olarak. Yani bir bayan tarafında, bir bayanın etkisinde kalmış olabilir. Bu kişiyi böyle bir e, aurasının sihri, büyüsü etkisine kaptırmış olabilir. Bu kişi bakın arkasına almış bu bayanı. Bu bayanın da böyle çenesi, yüzü uzun. E, ya sürekli saçlarını topluyor ya da böyle bir perçem gibi bir durum da olabilir. Hani saçın önünü, kaşın üzerinde kesim oluyor ya arkadaşlar. Perçem mi deniliyor, ber, berçem mi deniliyor bilmiyorum. Kahkül de diyebiliriz. Böyle bir durum var. Bakın burada bir bayanın peşinde giden bir erkek var. Ama bakın şuradaki arayı görüyor musunuz? Şunun ucunu elleyeyim. Şuradaki arayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada bir bağ var. Kadının erkekle arasında bir bağ var. E, şurada da bir kişi var. E, şurada da bir bir var. Üç tane evlat olabilir. E, ya da anne baba, e, kadın erkeğin anne babasını arkasına alıp e, evladı da olabilir. Ama ne yaparsa yapsın bu erkek kişisi e, bu bayanın peşinden gitsin arkadaşlar. Ama bakın şu aradaki ipi görüyor musunuz? Bu kadına dönmekte e, bir mecburiyeti var. Yani ne, ne yaparsa yapsın gidecek ama böyle sürüne sürüne e, yine tekrar bu bayanın ocağına düşecek arkadaşlar. Eğer böyle izleyenlerimiz varsa, erkek izleyenlerimiz, yaptığı yanlış arkadaşlar, eşini, evladını ya da annesini babasını üzmesin, geri dönsün yuvasına. E, bu kişi onun için hayırlı değil. Bakın bu kişi boş biri. Yani boş işlerle uğraşan boş biri. Bugün size, yarın da bir başkasına kadar gidecek e, bir karakterde biri olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. E, yol yakınken dönün. Hatta bayanda F ismi olabilir, e, U olabilir, N olabilir, A var, E var bakın.
T olabilir arkadaşlar. Bakın burada bir T harfimiz de var. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın burada bir güzel bir kuşumuz var. Bakın burada da bir balığımızın kuyruğu var. Görüyorsunuz değil mi? Ben genelde kahve fallarını birebir göstererek bakıyorum arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Hani fincana bakıp böyle aslında yıldıznameye de oradaki yazılara bakarak yorumluyorum. Tabii siz göremediğiniz için kadraja sığmadığından çok fazla size böyle tuhaf gelebilir. Benim bakımlarım birebirdir. Aslında ne söylesem onu dinleyip belki o an için size pek uymayabilir ama ilerleyen zamanlarda o süreçten geçtiğinizde Hanzade demişti dersiniz. Burada da arkadaşlar bakın balığın kuyruğu var. Bakın balığın kuyruğu burada durmuş ama şöyle durulunca bakın şöyle durduğunda fincan şöyle bir düşünen bir kişi olarak duruyor. Bir erkek var burada. Bakın bir erkek. E, bu da bir haber. E, böyle iki tane tercihin arasında kalmış. Bir tercihi ona yakın birine yakın, bir tercihi de uzak. Ya mesafe uzaklığı olabilir e, bu erkek kişisinin aklındaki kişi e, ya da e, ama bu kişiye de biraz yakın gibi duruyor. Kuyruk da burada. Yani bir, bir gitgelleri var bu kişiye de, bu kişiye de. Yani iki tercih arasında kalan bir erkek kişisi var. Yalnız bu erkek kişisi de bayağı bir nasipli bir kişi. Yani öyle boş birisi değil. E, taşı sıksa böyle e, suyunu çıkaracak bir karakterde. Ya da böyle hem maddi hem manevi hem de böyle e, size hitap eden biri olabilir. Ya da bu böyle bir beyefendi şu an beni izliyor olabilir. E, tercihlerinizin arasında gitgellerdesiniz. E, buradaki tercih size yakın bir tercih olarak gözüküyor. Buradaki tercih de böyle ama bu tercih daha bir ağır basıyor biliyor musunuz? Hani e, sizinle böyle ortak arkadaşı olan ol, olabilir bu buradaki tercih ya da böyle eşiniz olabilir bilemedim ya da nişanlınız olabilir. E, bu sizin için hiçbir şey ama bu sizin için daha bir ağır basıyor. Yani şu an beni izleyen bayan izleyenlerim de olabilir. Aklınızdaki kişiyle alakalı özellikle böyle e, evli olabilir. Belki haberiniz yoktur ya da nişanlı olabilir. Ama siz onunla aynı ortamda çalışabilirsiniz. Ya da e, onunla böyle bir e, önceniz olmuştur ama sonradan anlaşamayıp e, bir kopma da olabilir. Belki bir yaşanmışlığınız da olabilir. E, ya da e, ondan bir platonik olarak hoşlantınız da olabilir. E, eğer böyle bir e, süreçten geçiyorsanız arkadaşlar bu kişinin isminin içinde S olabilir arkadaşlar. U olabilir, C olabilir. Bakın bir de R var, M olabilir, E var. Harfler çok belli duruyor. E, bu kişinin yaşı yirmi beş olabilir arkadaşlar. Bakın iki beş var ya da elli iki durmuş ya da iki, yirmi beşli bir tarih sizin için bir önem teşkil de ediyor olabilir. E, ya da arkadaşlar beş ile ikiyi böyle bir tarihi baz alın. Çünkü kolektife baktığım için, kişiye özel bakmadığım için çok net böyle derinlemesine giremiyorum. Gördüğüm şekilleri yorumluyorum. Sizler de uyanı alın lütfen. Ee, böyle bir tarihle bağlantısı var ama bu kişinin sanki böyle bu tarafa biraz aklı kaymış gibi arkadaşlar. Bakın burada bir böyle bir durum var. Bunun haricinde arkadaşlar buradaki sadece şu şemaya bakıldığında, şu tarafa bakılmadı mı, şu tarafı şöyle ekarte ettiğimizde bakın şöyle bir e, arabayla bağlantılı bir durum var. Bakın arabanızla alakalı yakın zamanda böyle bir tamir e, muhabbeti çıkabilir ya da ödemeleriniz çok az kalmıştır ama sizi sıkıyor, sıkıntıya sokuyor da olabilir. Ya da böyle e, bekarsınız. Şurada bakın bir tekli bir durum var. E, burada da bir tekli durum var. Bakın burada bir birleşme var. Sanki böyle bir evlilik sonrasında bir araba hayaliniz mi var? Ya da böyle gelecek bir paranız var da arabayla alakalı bir değişikliğe mi gideceksiniz? Burada da bir araba şeklimiz gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bakın ortada biriken bir sıkıntınız var. Ama bu sıkıntı da böyle sanki e, hemen çözülecek bir sıkıntı olarak gözükmüyor arkadaşlar. Biraz zamanı var ama bu sıkıntı da böyle hane içinden, e, hane içinden olunca da ya kırgınlık, küslük var ya da gerçekten e, görüşmeme kararı aldığınız bir durum. Sizler niyetinizi dileğinize tutarken arkadaşlar ben de tabağımızı akıtayım ve tabağımızdakileri yorumlamaya başlayalım. Şöyle bir yapalım. Bir nazarınız var arkadaşlar. Bakın gözünüz çok bariz oturmuş. Ee, size nazar değdiren de böyle ya yenge ya amca ya dayı, e, böyle akrabadan, haneden, hane tabağına bakıyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın burada böyle bir kuğu, ördek gibi bir şey var. Ee, bir kız bebek haberi alabilirsiniz ya da bir kızın nasibi, rızkı, bereketi, bir tayini, ataması, eğitimle alakalı. Ee, şu an belki sıkıntılı bir süreçten de geçiyor olabilir demin belirttiğim e, nitelikleri. Ama bu, bakın çok güzel bir şekil e, söz konusu. Tamam sıkıntılarla boğuşuyor ama bu sıkıntılardan çok güzel bir şekilde sıyrılacak. Yalnız bu kişinin e, böyle bir durumda olan bir o bayanın bakın aklında da olan bir birisi var. E, yok belki siz yok diyebilirsiniz, yok bilebilirsiniz. E, niyetiniz de güzel, temiz bir şekilde aktı arkadaşlar. Fakat bu kişinin e, sıkıntısı da e, bu aklındaki kişiyle bağlantılı olarak gözüküyor. bir, iki, üç kısımda sıkıntılarınız var. Bir sıkıntınız sizi böyle m, duygusal anlamda çok yıpratmış arkadaşlar. Bakın gözyaşlarınız var. Sürekli o konu geçtiğinizde Ya da onun muhabbeti döndüğünde e, gözyaşlarınıza hakim olamıyorsunuz. Onun haricinde böyle e, bir kayıp olabilir, gitme gibi bir durum olabilir. Bir rakamı da durmuş, birli bir vadeler söz konusu. E, yanında da iki var, on iki olabilir, bir olabilir ya da Ocak ayı, Şubat ayında böyle kaybettiğiniz e, bir birinin eksikliğini de hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu eksikliğini hissettiğiniz kişi de böyle biri erkek, biri de bayan olarak gözüküyor. Göğüs kısımları belirgin bir bayan. Bir de bununla beraber gözlüklü bir ufak çocuk da duruyor. Böyle bir e, uzaklaşma, küslük, ayrılık, vefat gibi bir durumda girmiş olabilir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. E, hane değişikliği yaşadınız mı hiç bu zamana kadar arkadaşlar? E, hane değişikliği yaşadıysanız ilk evinizle bağlantılı, ilk evinizin böyle çatısına yapılmış bir etki var. E, ya da böyle üçüncü, üçlü, dört katlı bir durum da olabilir. Ya da beş katlı bir bina da olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Etkiler nerede biliyor musunuz? Bakın ikinci katta, dördüncü katta duruyor. Ya da bu iki ile dördün arasında oturan bir bina sahibi de olabilirsiniz. Ya da böyle ev değişikliğine gitmişsinizdir ama evinizin çatısına ya da evinizin tavanına sürülmüş bir etki, yapılmış bir etki gözüküyor arkadaşlar. Bununla beraber sıkıntılardan hiç kurtulmamışsınız. O etki hep sizi böyle etkilemiş. Etkisi de bayağı bir sizi sarsmış olarak gözüküyor. Elle alakalı sıkıntı çeken var. E, eli kırılmış olabilir, yanmış olabilir, parmak gözüküyor, baş parmak gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir durum e, hakim. Böyle bir geri dönüş var. Sanki böyle üç valizle gidilmiş, üç valizle e, dönülmüş. Yanında küçük küçük paketler var. Ama hanenize sürekli giren e, dört beş tane yılan var arkadaşlar. Bu yılanlara karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Falınızda aslında e, şu an içinizde büyük bir sıkıntı var. Bir şeylerin savaşını veriyorsunuz. Bir şeylerle e, boğuşuyorsunuz. E, fakat e, şunu da belirtmek isterim. Bakın şurası tertemiz gözüküyor. E, bazı şeyler için acele etmeyin, fevrileşmeyin, üzülmeyin. E, dünyanın sonu değil. Çok güzel bir süreç sizleri bekliyor Rabbimin izniyle inşallah. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bakalım bir sonraki videomuzun konusu ne olacak arkadaşlar? Sizler beni konuşturacaksınız. Sizlerin yorumları, beğenileri de benim için çok önemli. Hala abone değilseniz arkadaşlar abone olarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Videolarımın devamlılığını sağlayabilmek için. Hoşça kalın canlarım.